Yüzde problemleriyle devam edeceğiz. Problem grubuna değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüzde bir orandır. Yani yüzde x demek aslında x bölü yüz demektir. Dolayısıyla yüzde yirmi diye bir şey ifade etmek aslında iki bölü yüz yani bir bölü beş kesrine denk düşer. Yani bir kesirdir sonuçta bunlar. Ee, ama ve lakin bir sayının yüzdesini alırken şöyle alıyoruz. Diyelim ki bir A sayısının e, yüzde x'ini alacaksak bu A çarpı x bölü yüz şeklinde alınır değerli arkadaşlar. Hangi sayının yüzde on sekizi üç yüz altmıştır diye soruyor. E, o sayıyı eğer x dersek x'in yüzde on sekizi x çarpı on sekiz bölü yüz eşittir üç yüz altmış diyeceğiz. Şöyle içler dışlar yapalım. X çarpı on sekiz üç yüz altmış çarpı yüz. on sekizde de üç yüz altmışı sadeleştirirsek yirmi. yirmi ile de yüzü çarparsak iki bin diye buluruz o sayıyı. Uygundur. Yani <laughs> hangi sayının yüzde kırk yedisi ile yüzde yirmi ikisinin farkı yüz yirmidir? Hangi sayının olsa beğenirsiniz? X diyelim ona. X çarpı kırk yedi bölü yüz eksi X çarpı yirmi iki bölü yüz. Farkları ne ediyormuş? yüz yirmi ediyor. E, kırk yediden yirmi ikiyi çıkaralım. yirmi beş x yapar orası. Bölü yüz eşittir yüz yirmi. E, yirmi beşte yüz kolay sadeleşiyor. dörtte biri. Dolayısıyla buradan x bölü dört eşittir yüz yirmi olsun. İçler dışlar yaparsak da x dört yüz seksen çıkar. Bu da cevabı Denizli yapar. İyiymiş böyle. <laughs> Güzel gidiyoruz. Hangi sayının yüzde altmışının yüzde yirmi beşi yirmi dört? Hangi sayının x? yüzde altmışı x çarpı altmış bölü yüz eş, e, bunun bir daha yüzde yirmi beşini alacakmışız. Pardon. Sayıya x dedik. X'in yüzde altmışı x çarpı altmış bölü yüz. Bunun da yüzde yirmi beşi. Bir daha yüzde yirmi beşini alacaksak yine yirmi beş ile çarpıp yüzde böleceğiz. Bu da yirmi dört olacak.
Şimdi yirmi beş, yüz sadeleştirelim dört. Şu dört ile de altmışı sadeleştirebiliriz on beş. Çok karışmasın, şöyle devam edelim. X çarpı on beş içler dışlar yaparsak yüzde yirmi dördü çarpacağız. yüz çarpı yirmi dört. Bu da sadeleşir arkadaşlar. Ee, on beşi beşe bölelim üç. yüzü beşe bölelim yirmi. üçü de yirmi dörde bölelim sekiz. Galiba yanılmıyorsam şu iki dikkat edelim. yirmi çarpı sekiz oldu. yüz altmış desek uygun olur mu? Olur. Budur. beş üzeri altmış sayısının yüzde yirmisi kaçtır? Yani. <laughs> Fantastik soru. beş üzeri altmış. yüzde yirmi beş, yirmisi yirmi ile çarpıp yüze böleceğiz. E bu da ne yapar? beş üzeri altmış bölü beş. Yani beş üzeri bir. E bölme yaparken ne yapıyorduk üst sayılarda? Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorduk. Daha beş üzeri elli dokuz yapar. Cevabı Edirne'de görülmüştür. İyi iyi böyle giderse sıkıntı yok. Devam. A sayısı B sayısının yüzde yirmi beşi, B sayısı da C sayısının yüzde altmışıdır. A C'nin yüzde kaçı? A B'nin yüzde yirmi beşi, B de C'nin yüzde altmışı. Şöyle tersten gidersek kolay olur gibi geldi bana. Bu C'ye yüz diyelim. A B'nin yüzde yirmi beşi, B de bakın B sayısı C'nin yüzde altmışı. E C yüz ise yüzde altmışı altmış yapar. Mantıklı. A B'nin yüzde yirmi beşiymiş. A'yı bulacağım. B'nin yüzde yirmi beşi. Yani altmışın yüzde yirmi beşini alacağım. altmış çarpı yirmi beş bölü yüz. yirmi beş yüz sadeleştir. altmış bölü dört on beş. Baba A da on beşmiş. on beş, altmış, yüz desek sayılara. A C'nin yüzde kaçıdır? A sayısı C'nin yüzde kaçıdır? C yüz ise yüzde on beşi ise yüzde kaçıdır? Bugün başlasam bir haftaya kadar. <laughs> Bu soruyu çok seviyorum. Yüzde on beş ise yüzde kaçtır? Yüzde on beşi. Ha tamam. <laughs> Yüzde on beşi. Bir sınıfın yüzde altmışı erkektir. Erkeklerin de yüzde kırkı gözlüklü.
Gözlüksüz öğren gözlüksüz erkekler sınıfın yüzde kaçı? Bakın yüzdeler dışında bir sayı geçmiyorsa her zaman yüz diyerek yapabilirsiniz. Mesela sınıfın yüzde altmışı erkek diyor. Sendeki sınıfa yüz kişi. E, erkekler kaç? E, yüzde altmışı yani altmış. Peki gözlüklüler kaç? Gözlüklü olanlar. Bakın dikkat edin, erkeklerin yüzde kırkıymış. Erkekler altmış. Yüzde kırkı altmış çarpı kırk bölü yüz. Yani yirmi dört. Gözlüklüler de yirmi dörtmüş. Diyor ki gözlüksüz erkekler. Ha, gözlüksüzler. O zaman gözlüksüzleri bulalım. Ama gözlüksüz erkekler. Değil mi? Evet. Gözlüksüz erkekler altmış erkeğin yirmi dördü gözlüklüyse haliyle geri kalanı gözlüksüz olacak. Yani otuz altı tane gözlüksüz erkek varmış. Bunlar sınıfın yüzde kaçıdır? Sınıf yüz kişi arkadaşlar. otuz altısı yüzde otuz altısı gözlüksüz. O da yüzde otuz altı. Bu yöntem çok mantıklı bence. Eminim siz de böyle yapıyorsunuz. Diyor ki Emre maaşının yüzde yetmişini harcadığında kalan maaşı aylık ev kirasının yüzde seksenini karşılamak. Emre, e, evin aylık kirası altı yüz lira olduğuna göre Emre'nin maaşı kaçtır? Hmm. Evet, sınav sorusu. Evin e, aylık kirası altı yüz liraymış. Peki maaşının yüzde yetmişini harcadığında kalan maaşı kalan maaşı yüzde otuzu. Bu ev kirasının yüzde seksenini karşılıyormuş. E, ev kirası altı yüz lira. E, onun yüzde seksenini almamız gerekmez mi? altı yüzün yüzde sekseni altı yüz çarpı seksen bölü yüz yani dört yüz seksen T L. Bu dört yüz seksen T L Emre'nin kalan maaşı. Yani kalan maaşı ne kadar? yüzde otuzu. Maaşının yüzde otuzu dört yüz seksen. Doğru mu söyledik? Tekrar ediyorum. Emre maaşının yüzde yetmişini harcadığında kalan maaşı, yani maaşının yüzde otuzu ev kirasının yüzde seksenini karşılıyormuş. Yani maaşının yüzde otuzu ev kirasının yüzde sekseni. Ev kirası altı yüz, yüzde seksen, dört yüz seksen, maaşının yüzde otuzu. Ee, o zaman yüzde otuzu dört yüz seksen ise yüzde yüzü kaçtır desek, içler dışlardan yürüsek mantıklı bence. Yüzde dört yüz sekseni çarpalım, otuza bölün.
Ee, şöyle birer sıfır yiyelim. üçe bölelim kırk sekizi on altı. on altı çarpı yüz arkadaşlar. Yani Emre bin altı yüz T L maaş alıyormuş. Ve yüzde yetmişini harcıyor. Düşünün yani. <laughs> Evet. Bir dikdörtgenin uzun kenarı yüzde yirmi kısaltılıp kısa kenarı yüzde yirmi azaltılırsa alanı nasıl değişir? Arkadaşlar şimdi burada bir önerim olacak size. İki tane şeyi değiştiriyorsanız çarpımlarını sorduğu durum için söylüyorum tabii. Bunların çarpımını yüz yapmaya çalışın. Mesela dikdörtgenin kenarlarını ona on yapın. Hocam ayıp oluyor. <laughs> Niye? ona on olursa dikdörtgen olmaz ki, kare olur. Biliyor musun? Kare de bir dikdörtgen. Kaldı ki bunun hiçbir önemi yok. Sen kafana göre takıl. ona on ver, bir şey olmaz. Yani çarpımları yüz etsin diye söylüyorum. on çarpı on yüz. Bu dikdörtgenin e, alanı yüz. Kenarlarından birini yüzde yirmi kısaltacağız. Birini yüzde yirmi artıracağız. Kenar ne kadar? on dedik ya arkadaşlar. onun yüzde yirmisi. on çarpı yirmi bölü yüz iki yapar. <clears throat> Yani kenarın bir tanesini iki artıracağız. Diğerini iki azaltacağız. Ne olacak kenarlarımız arkadaşlar? sekize on iki olacak. Peki alanı kaç olur o zaman? sekiz çarpı on iki. E, alan ne çıkar arkadaşlar? doksan altı çıkar. Bakın alan yüzdü, doksan altı oldu. yüzden arkadaşlar doksan altıya geriledi. O zaman dört azaldı. O zaman zor bir soru var. Evet, onu tekrar sorayım size. Şimdi alan yüz iken doksan altı azaldı. Yani yüzde dört azaldı. Yüzdeyken dört azaldı. Acaba yüzde dört azalırken yüzde kaç azalır? <laughs> Evet. Yüzde dört azalır. Ceyhan. Bu soruyu çözen çocuk kör oldu. <laughs> Evet. Yüzde bu kadar. Ee, şimdi kar zararla devam edeceğiz. Ama öbür ders devam edeceğiz. Görüşürüz.